Seyircilerimiz, vücudumuzun en çileli bölgelerinden biri de dizlerimiz maalesef bütün ağırlığımızı çeker. Merdivenleri inerken çıkarken bizi bazen zorlar. İşte bu noktada acaba diz protezi işe yarıyor mu ya da nasıl yapılıyor? Bütün bunları kimden öğreniyoruz? Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Nejat Güney'i dinliyoruz.
Diz protezi nedir? Diz protezi dizin bozulan kıkırdak kısmını onaran, yani kıkırdağın yerine koyduğumuz metalik cisimlerle yaptığımız tedavi. Buna bir örnek göstermek istiyorum burada. Bakın burada bu şekilde görülen metalik kaplamalar var. Bunlar kıkırdağın, bozulan kıkırdağın yerine konan kaplamalar. Bunlara protezi adını veriyoruz. Hastalık eğer daha geniş bir alanı kapsıyorsa bunların daha büyüklerini kullanıyoruz. Sonuçta bu bir eklemi yerinden atıp yerine bir mekanizma koyma ameliyatı değildir. Sadece bozulan kısımları kaplamayla tamir etme ameliyatıdır. Bu kemiğe yapılan işlem aynısı alttaki kemiğe de yapılıyor ve bu iki kemik arasında da bu kullanılan metallerin birbirine sürtünmemesi için harekette bir plastik parça konuyor. Dolayısıyla eklem normal hareketini yapıyor. Yani biz bu ameliyatı yaparken eklemin bağlarına, kaslarına vesairelerine herhangi bir şekilde dokunmuyoruz. Sadece bozulan kısma bir kaplama yapıyoruz. Peki bu ameliyat ne kadar sürüyor, nasıl oluyor? Bu ameliyat elden ele değişmekle beraber 45 dakika ile 1,5 saat arasında süren bir ameliyattır. İki diz eğer hasarlıysa, ki büyük bir çoğunlukla hastalarda iki diz birden hastalanmış oluyor. O zaman aynı gün iki dizi birden yapmak mümkün. Ameliyatta kullanılan anestezi çoğu kez epidural anestezi dediğimiz belden aşağısını uyuşturacak şekilde uygulanan bir anestezi türüdür. Hastalar sadece uyku ilacıyla uyutulur, bizim çalışmalarımızı duymamaları anestezi türüdür. Hastalar sadece uyku ilacıyla uyutulur, bizim çalışmalarımızı duymamaları için, yani narkoz almazlar. Bu anestezi türü ağrının kontrol edilmesi açısından da fevkalade faydalıdır. Çünkü ameliyattan sonra biz bu anesteziyi yaptığımız yerden tekrar ilaç vermeye devam ederek, ağrı kesici ilaçlar tabii, hastanın hemen hemen hiç ağrı duymamasını sağlarız. Böyle bir ameliyattan sonra hasta ertesi gün üzerine basıp bir iki adım atabilir veyahut da ayakta durabilir. Ama 3. 4. gün artık hastane içerisinde, odasında veyahut da hastane koridorunda yürür hale gelebilirler. Tabii bu yürüyüş bir destekle olmaktadır ve bu destek hastaneden çıktıktan sonra da 2-3 hafta kadar daha evde hastaya gerekli olacaktır. Dördüncü veya en geç 5. gün eve taburcu olan hasta Bundan sonraki rehabilitasyon çalışmalarına evde devam eder. Buna fizyoterapistler bu çalışmalara nezaret etmektedirler. Onlar izlerler hastayı ve herhangi bir destek kullanmadan normal yürümeye geçiş ameliyattan yaklaşık 3. ve 4. hafta olmaktadır. Yani ameliyattan bir ay sonra hastalar sokağa çıkıp artık yürüyebilecek konuma gelirler. Ameliyatın sıkıntılı hali, yani enfeksiyon veyahut damar tıkanıklığı gibi hep aklımızda olan şeyler için bugün son derece modern sağlıklı ilaçlar geliştirilmiştir. Bu ilaçları zamanında ve yeterli dozda ve sürede kullandığınız sürece bu hastalıklarla, bu komplikasyonlarla karşılaşma olasılığınız fevkalade düşüktür. Hatta yok diyebiliriz. Tabii hepimizin korkulu rüyası enfeksiyon. Bu enfeksiyon için de gerekli önlemler alınmıştır. Ameliyathanenin bu konuda fiziksel şartlarının iyi olması, ameliyatın hızlı yapılması, ameliyat öncesi hastanın iyi hazırlanması, ameliyattan sonra da gerekli ilaçların gerekli zamanlarda ve sürede kullanılması bu komplikasyondan da bizi uzaklaştırır. Tabii ki başarılı sonuçlar daima ne kadar deneyimli olursa hekim o kadar iyi olmaktadır. Bunun dışında protezlerin kullanım süresi söylendiği gibi 10 sene değildir. Bu protezler iyi yapıldıkları takdirde, usulüne uygun uygulandıkları takdirde yaklaşık 25 sene hatta 30 sene gayet rahat sağlıklı hizmet edebilmektedirler. Tabii protez kolay kolay bozulan bir şey değildir ama protezin tatbik edildiği kemikte bir takım sıkıntılar olabilir. Eğer bir şanssızlık neticesi bir kaza sonrasında protez çevresindeki kemik kırılırsa protezin ömründe bir kısalma olabilir. Tekrar protez bozulursa tekrar ameliyat edilebilir. Birkaç defa hatta edilebilir. Hatta protezler beklenmedik bir sürede sorun çıkarırlarsa olabildiğince erken dönemde bunları ameliyatla tekrar düzeltmek mümkündür. Böyle hasarlanmış veyahut da ağrılı bir protezle uzun süre yürümek olayın daha büyük boyutlara ulaşmasına sebep olduğu için katiyen önerilmez. Ne olursa olsun hemen onu bir an evvel onarmak lazımdır. Bir an evvel onarılan protezler de gene çok uzun yıllar sağlıklı bir şekilde hizmet ederler.